Merhaba matematikle yolu kesişenler, matematik dünyasına hoş geldiniz. Sizlere polinomlar konusunu anlatmaya çalışacağım bugün. E, fakat polinomlar konusu çok uzun bir konu olduğu için iki video halinde hazırlamayı düşünüyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ücretsiz olarak kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil sesini de açarsanız çekmiş olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, polinomlar konusuna hemen başlayalım. Şimdi burada A sıfır, A bir nokta nokta bakın A n eksi bir, A n, buradaki n herhangi bir doğal sayı. Bunları reel sayılardan herhangi bir eleman alıp bunları bakın x'in, x karenin, hatta şurada sabit bir sayı var. Burada aslında x üzeri sıfır vardır. X üzeri bir, x üzeri iki, x üzeri üç. Bu şekilde x üzeri n'e kadar başlarına getirdiğim zaman bu şekilde oluşturduğum fonksiyonlara reel katsayılı polinom diyoruz. Aslında fonksiyonlarımızı, e, polinomlarımız da bir çeşit fonksiyondur. Fonksiyon ve bu yüzden de fonksiyonlara ait tüm özellik ve işlemler polinomlar üzerinde de geçerlidir. Terimler. Bakın terim demek ne demek? Terimlerde artıdan artıya bakın. Eğer buradaki işaret artı değil eksi de olabilir. Yani buradaki a sayısı reel sayı olduğu için negatif sayı da olabilir. Dolayısıyla buradaki işaret eksi sayı da olabilir. Fark etmiyor. Artıdan artıya ya da eksiye kadar olan hepsinin arasına bir virgül koyduğum zaman bakın bunlar ne olmuş oluyor benim? Terimlerim olmuş oluyor. Bakın kaç tane terim var burada? Bu şekilde n artı bir tane terim var. Katsayılarım. Katsayılarım demek x'in başındaki sayılar demektir. X'in başındaki sayılarımız A sıfırdan başlayıp A n'e kadar devam eden sayılarımız katsayılarımız. Baş katsayısı. Şimdi ilk öncelikle derecesine bir bakalım. Derecesi demek ne demek? Bir polinom verildiği zaman x'in tepesindeki sayı en büyük ne ise derecede odur. Bakın buradaki en büyük kim? N sayısı. O yüzden derecesi de nedir? N'dir. Derecesini bulduktan sonra derecenin başındaki katsayı yani A N de baş katsayıdır. Dolayısıyla baş katsayımız da neymiş bakın? A N'miş. Sabit terim. Sabit terim demek yanında x bulunmayan sayı demektir. Yanında x bulunmayan, aslında x var da x'in tepesindeki sayı sıfır olduğu için x üzeri sıfırda bir olduğu için bakın yanında x ne yapmıyor? Kalmıyor. Yani bakın burada kim var? A sıfır var. Sabit terimimiz de neymiş? A sıfırmış. Hemen örneğimizle devam edelim. Polinomunun bakın terimlerinden başlayalım isterseniz. Terimleri ne dedik bakın? Artıdan artıya, eksiden eksiye olan sayıların aralarına ne koyuyoruz? Virgül koyuyoruz. Bu kadar.
Bakın. Derecesi. Ne dedik? Buradaki değişkenimiz ne? Bakın burada bilinmeyenimiz, değişkenimiz kim? X. X'e verdiğimiz değere göre ne yapacaktır? Polinomumuz değişecektir. Dolayısıyla burada beş tane x var. Burada üç tane x var. Burada hiç x yok. Dolayısıyla en büyük kaç? Bakın burada beş. O halde derecemiz nedir? Bakın beştir. Katsayılarımız bu x'in tepesindeki sayılar, yani kök iki. Yani artı üç bölü dört. İşaretini yazmasanız olur artılı sayılarda. Ama eksili sayı ne yapmamız lazım? Yazmamız lazım. Bakın eksi beş. Katsayılarımız bunlar. Sabit terim. Sabit terim ne dedik? Yanında x olmayan sayı. Yani eksi beş. Baş katsayı. Derecesini bulmuştuk bakın. Derecesi en büyük kim ise onun başındaki patron da en büyük patron olarak düşünebilirsiniz. Baş katsayımız da neymiş bakın? Kök ikiymiş. Şimdi polinomunun katsayılar toplamı nedir diye soruyor. Şimdi katsayılarımız ne dedik biz bakın? X'in tepesindeki sayı benim katsayımdır. Burada da bakın kim var? X üzeri sıfır var. Yine aynı şekilde katsayım bakın eksisini de unutmuyorum. Buradaki sayı. Ne yapmamı istiyor? bir bölü kök üç artı bir ile bir bölü kök üç eksi biri toplamamı istiyor bakın. Ne yapmam lazım benim burada? Ya payda eşitlemem lazım ya da paydayı kökten kurtarmam lazım. Çünkü payda kökten kurtulmadığı müddetçe e, biz ne yapmıyoruz? Bu şekildeki sorulan soruları çözemiyoruz. E, her iki türlü ihtimal var. Fark etmez. Paydayı kökten kurtarmada, payda eşitlemede bakın burada aynı. Her ikisinde de burası kök üç artı bir ise burayı kök üç eksi bir ile çarpıyorum. Burası kök üç eksi bir ise burayı da kök üç artı bir ile çarpıyorum bakın. bir ile çarptığım zaman kök üç eksi biri ne yapacaktır? Aynı sayı elde edecektir. Şimdi eksi bir ile bu sayıyı çarpıp tek bir payda altında yazacağım bakın. Eksi bir çarpı kök üç, eksi kök üç, eksi bir çarpı artı bir, eksi bir. Şimdi a artı b ile a eksi b'nin çarpımı neydi? A kare eksi b kare. Matematikteki olmazsa olmaz formüllerden bir tanesi de budur. İki kare farkı ve kesinlikle her yerde karşınıza çıkar. Bakın burada da yine karşıma iki kare farkı çıktı. Birincinin karesi kök üçün karesi nedir? Kök üç çarpı kök üçten üçtür. birin karesi nedir? birdir. Aradaki işaretimiz bakın ne? Eksi. Kök üçler birbirini götürdü. Eksi bir, eksi bir daha. Eksi iki. üçten bir çıkarsa iki. ikinin ikiye bölümü bakın bir. Cevabımız ne oldu? Eksi bir oldu. Diğer sorumuza geçelim. Fonksiyonu bir polinom olduğuna göre m'nin alabileceği değerlerin toplamı nedir diye soruyor. Bakın x'in tepesindeki sayıların ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. Ama bakın burada ne var? Bir rasyonel sayı var. altı bölü m.
Bunun ne olması lazım? Doğal bir sayı olması lazım. Şimdi M burada ne olabilir bakın. bir olabilir. Eksi bir olabilir ama eksi bir yazdığımız zaman eksi altı olacaktır. Bakın eksi altı doğal bir sayı değil. Dolayısıyla negatif sayıları ne yapamıyorum? Alamıyorum. M bir olabilir. M iki de olabilir. M üç de olabilir. M altı da olabilir bakın. altı bölü M'nin sonucuna bakalım. Yani altı bölü M. M bir olursa altı, iki olursa üç, üç olursa iki, altı olursa bir. Bakın M'nin alabileceği değerler nereler? Bunlar. Fakat ekstra benden bir farklı eleman daha vermiş. Bakın M eksi iki vermiş. Şimdi M yerine bir yazdığımız zaman, bakın M yerine bir yazdığımız zaman ne yapıyor burası? Eksili bir değer çıkıyor. Dolayısıyla M'nin bir olma ihtimali yok bakın. M'nin iki olma durumu. iki yazarsak ikiden iki çıkarsa sıfır. Bakın x üzeri sıfır da birdir. bir artı üç dört yapacaktır. Dolayısıyla bu nedir? İşimize yarıyor. Bakın M'nin bir olma durumu ne yaptı? Gitti. M'nin üç olma durumu. üç olduğu zaman üç eksi ikiden bir olacaktır. Evet, işime yarar. altı olduğu zaman altıdan iki çıkarsa dört olacaktır. Evet, işime yarar. Bakın o halde M'nin alabileceği değerler toplamı iki var, üç var ve altı var. Toplarsak ne yapacaktır? on bir yapacaktır. Bitti. Olduğuna göre A artı B artı C artı D toplamı kaçtır diyor. Bakın iki tane polinom aslında eşitlik verildiğine göre sol taraftaki ile sağ taraftaki ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Şimdi burada bakıyorum. Burada x üzeri beş var. Ama sağ tarafta x üzeri beş yok. Aslında var ama başındaki katsayı ne bakın sıfır. Dolayısıyla buradaki x üzeri beş e, katsayısına bakın burada a eksi dört. Burada da ne dedik? X üzeri beş var ama başındaki katsayı ne? sıfır. O zaman kime eşit oluyor? sıfır eşit oluyor. A kaçtır bakın? dört. Bulduk. B'ye bakalım. Eksi B. X kare. Burada x kareli değer var mı? Var ama başındaki katsayı ne bakın? sıfır. O halde B neymiş? sıfır. C'ye bakıyorum. Artı C. Kime eşit bakın? Burada x ifade, burada da x ifade var. Başındaki katsayılar ne olacak? Birbirlerine eşit olacak bakın. Bitti. İşaretiyle birlikte alıyorum. Eksi D eşittir. Kime bakın? Artı bire. O halde D nedir? Eksi birdir. Hepsinin toplamını soruyor. dört, altı, bir çıktı. Bakın ne çıktı? beş çıktı.
Evet. Sabit polinom. Derecesi sıfır olan polinomdur. Yani x'in e, tepesindeki sayı sıfır ise bakın o zaman ne elde etmiş oluyoruz? Biz sabit polinom elde etmiyoruz, elde etmiş oluyoruz. İşte px eşittir beş, px eşittir üç bölü dört gibi e, bunların hepsi nelerdir? Sabit polinomlardır. Şimdi hemen örneğimize bakalım daha iyi anlaşılması için. Sabit polinom ise P M artı N kaçtır diye soruyor. İlk önce neyi bulmam lazım? Polinomu bulmam lazım. Sabit polinom diyor. Sabit polinom ise x'in tepesindeki sayıların sıfır olması lazım. Ama bakın burada kim var? X kare var. O zaman x karenin yanındaki katsayının ne olması lazım? Sıfır olması lazım ki burayı ne yapsın? Götürsün yani. O halde m kaçtır? üçtür. Şimdi buraya bakalım. X parantezine aldığım zaman ne gelecektir? Eksi n artı beş gelecektir. E ne dedik biz? E, x'in üzerindeki sayının sıfır olması lazım dedik, değil mi? X'in üzerindeki yanın sıfır olması lazım dedik. E burada x var. Dolayısıyla başındaki katsayı da nedir? Bakın sıfırdır. Yani sıfır olması lazım. O halde eksi n artı beş eşittir sıfırdan n kaçtır? Bakın beştir. Şimdi hemen isterseniz polinomda yerine yazalım. Px eşittir. Bunların gitmesi lazım zaten. Sabit polinom olması için sadece şuradakilerin kalması lazım. E buradakilerde bulduk bakın. M kaç? üç. Önünde eksi var. N kaç? beş. O zaman Px polinomu ne oldu bakın? iki oldu. Yani buradaki değişkene hangi değeri verirseniz verin sabit polinomda her daim aynı sonuca ulaşacaktır. P, M artı N diyor. Yani üç ile beşi toplayın bakın sekiz. P sekizde nedir yine aynı şekilde? Gene ikidir. P onda ikidir. P sıfırda ikidir. Yani ne verirseniz verin x'e sonuç nedir? Sabit polinomda değişmez. Hep aynı değere gider. O halde sonucumuz neymiş? Bakın ikiymiş. Sıfır polinomu. Px eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi bakın eşitliğin sağ tarafında yani polinomda ne x ifade var ne sayı var, hiçbir şey yok. Bu şekilde olan polinomlara da sıfır polinomu diyoruz. Derecesi ise tanımsız. Niye? Çünkü başındaki katsayılar sıfır olduğu için derecelerinin ne olduğunu bakın biz bilmiyoruz. Hemen e, örneğimize bakalım. Fonksiyonu üçüncü dereceden bir polinom olduğuna göre a artı b artı c toplamı kaçtır diyor. Bakın üçüncü dereceden diyor ama bana burada ne vermiş? altı vermiş bakın. O halde başındaki katsayının ne olması lazım? sıfır olması lazım ki burası ne yapsın bakın? Gitsin. Çünkü ne diyor? üçüncü dereceden. Derecesinin üç olması demek ne demek? X küp olması gerekli. En büyük değeri x küp olması gerekli. Şimdi burada x'in tepesindeki sayı bakın karekök olduğu için bir bölü iki. Yani karekök x nedir? X üzeri bir bölü ikidir. bir bölü iki rasyonel bir sayı olduğu için ne yapamayız? Biz bunu bu şekilde polinom olarak alamayız. Ne olması lazım? Başındaki katsayının sıfır olması lazım. Böyle bir şey olamaz çünkü. O zaman c kaç çıktı? Eksi beş çıktı.
Ne dedik? Üçüncü derece. Bakın başka x ifade kalmadı. Kim kaldı burada? Bu şuradaki şu e, terimimiz kaldı. O halde A'nın ne olması lazım? üç olması lazım bakın. Hemen isterseniz yerine yazalım. Px eşittir. E, A yerine üç yazarsam x küp. Bakın bunlar birbirini götürdü. X küp artı bir. Aslında benim polinomum neymiş? Buymuş. Peki bize neyi soruyor? A'nın, B'nin ve C'nin toplamını soruyormuş. Aslında bunu bile bulmamıza gerek yok ama fazladan bulmuş olduk. üç, iki daha beş, beşten beş çıkarsa ne kaldı bakın? sıfır kaldı. Cevabımız neymiş? sıfırmış. Evet, bu tarz sorular çok soruluyor. A olduğuna göre diyor A ile B'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Bakın şimdi hemen şuradaki ifadeye baktığımız zaman burası nedir? Eksi üçe eksi bir, x'e x. Aslında bu ifadeyi ben nasıl yazabilirim? X eksi üç ile x eksi birin çarpımı şeklinde yazabilirim. Dolayısıyla hemen sağ tarafına baktığım zaman x eksi biri de görüyorum, x eksi üçü de görüyorum. O halde ben burayı diyorum x eksi üç ile burayı da x eksi bir ile çarparsam o zaman iki tarafın da paydası ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Eşit olduğu için artık paydaları yazmanıza gerek yok. Ne yapacaktır? Paydalar birbirlerini götüreceklerdir. Hemen yukarıdaki sayıları yazıyorum. sekiz A çarpı x, A çarpı eksi üç, B çarpı x, B çarpı eksi bir. Hemen x parantezine aldığımda bakın buradan ne geldi? A artı B geldi. Eksi üç eksi B kime eşitmiş? Bakın sekize eşitmiş. Hemen diyorum ki bakın burada x'li bir ifade var ama sol tarafta x'li bir ifade yok. Dolayısıyla başındaki katsayının ne olması lazım? sıfır olması lazım. Şimdi buraya bakalım. Eksi üç A eksi B. Sol tarafta, sağ tarafta, sol tarafta kim var bakın? sekiz. Sabit olanları da ne yapıyorum? Sabit olanlarını ekliyorum. Şimdi bizden A ile B'nin toplamını sormuş zaten. Direkt A ile B'nin toplamı nedir diyebiliriz. sıfır diyebiliriz. Tabii bu soruda A ile B'yi ayrı ayrı e, bulup e, veya sadece A'yı da isteyebilirdi. Sadece B'yi de isteyebilirdi. O zaman da A eşittir eksi B diyerek ne yapacaktık? Yerine yazacaktık. İşte A yerine eksi B yazarsak, bakın isterseniz bunu bu şekilde de yazabiliriz. Eksi üç çarpı eksi B. Eğer şurada direkt toplamını sıfır olarak bulmasaydık diye devam ediyorum. Yoksa sorumuz bitti arkadaşlar. Cevabımız çünkü sıfır. E, artı üç B, iki B, iki B eşittir sekizden B kaç çıktı bakın? dört çıktı. E, B dört ise A ne olacaktır? Eksi dört. Toplamı gene ne bakın? sıfır.
Diğer sorumuza geçelim. Şimdi polinomlarda toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yapabiliriz biz. Şimdi polinomlarda e, toplama ve çıkartma yapabilmemiz için bizim aynı katsayılı olan dereceleri aynı olan sayıları toplayıp çıkartabilirsiniz. Yani üçüncü dereceden bir polinomla beşinci dereceden bir polinomu toplarken üç ile beşi toplayıp e, herhangi bir derece elde edemezsiniz. Yani derecelerin aynı olması lazım. Yani bu şu demek. Bakın Px polinomunu yazalım. İsterseniz uzun uzun yazalım. Qx'i de yazıyorum. Bakın bu ikinci dereceden bir polinom. Bu birinci dereceden bir polinom. Bakın şimdi ikinci dereceden olanla birinci dereceden toplayamazsın. Toplamış olsa zaten bakın burada bunu bu şekilde yazılmaz. Hani kafanızda da e, bunun bu şekilde olamayacağını kendiniz görmeniz, fark etmeniz lazım. X kareli olan başka bir ifade var mı? Yok. O halde x kareye yazıyorum bakın. Daha sonra üç x eksi dört x. Bakın artı eksi ne yapıyorum topladığım zaman eksi x. Sabit olan sayılar beş ile yedinin toplamı on iki bakın. Bitti. P eksi yazalım. üç x artı beş. Eksi Qx. Qx'i de yazalım. Hatta eksiyi dağıtarak da yazabilirdik ama. Şimdi birinciyi yazıyorum. İkincini yazarken bakın parantezin dışında bir eksi olduğu için bu eksiyi içeriye dağıtarak şimdi ne yapıyorum? İlerliyorum. Şimdi x kareli olan başka bir ifade olmadığı için iki x kare yazdım. üç x ile dört x'i topladım. yedi x, beşten yedi çıktı. Eksi iki. Bakın bunun cevabı da ne oldu? Bu oldu. üç tane px. üçü yazdım. Px'i de bakın parantezin içerisinde yazmak zorundasınız. Kaç tane Px'in içerisinde terim olduğunun hiçbir önemi yok. Kesinlikle parantez içerisinde yazılacak. Eğer sadece bunu buraya yazarsanız sadece üç x ile çarpım konumunda olur. O zaman da hata yapma ihtimaliniz olur. Şimdi üç ile üçü çarpıyorum. dokuz x, üç ile beşi çarpıyorum on beş. Ne yaptım? üçü içeriye dağıttım. İsterse burada on tane sayı olsun. Fark etmez. üç ne yapılacak? Hepsiyle de çarpılacak. Şimdi üç tane Px'i bulmuştum. Eğer yukarıda bulmamış olsaydım tekrar burada yerine yazabilirdim. Ama buldum. Kaç buldum? dokuz x artı on beş buldum. Eksi. Şimdi Qx'i bu sefer eksi içeriye dağıtarak yazıyorum. Eksi iki x kare. Eksi ile eksinin çarpımı artı dört x. Eksi ile artının çarpımı eksi yedi. Bakın x kareli başka bir ifade yok. Hemen yazdım. dokuz x ile dört x'i topladım. on üç x. on beşten de yediyi çıkardım. Bakın sekiz. Bitti. Şimdi Qx ile Px'in çarpımı belki sizi en fazla yoracak olanlardan bir tanesi bu. Şimdi tekrar iki x kare eksi dört x artı yedi yani Qx'i yazdım. Çarpı kim? Px.
Şimdi buradaki yapmamız gereken işlem hemen farklı bir kalemle birinci elemanda bakın Q x'in birinci elemanını hepsiyle ne yapacağım? Çarpacağım. Burada isterse on tane eleman olsun. on tane elemanın onuyla da çarpmak zorundasın. Şimdi iki x kare ile üç x'i çarparsam ne yapacaktır? altı tane, iki tane x burada, bir tane de x burada. Üslü sayılardan hemen ne olacaktır? altı x küp. iki x kare ile beşi çarparsak on x kare. Şimdi sıra geldi. Kime bakın? Hemen tekrar. Eksi dört x'e. Şimdi bununla ne yapacağım? Bunların hepsini çarpacağım. Hemen devam edelim. Eksi dört x'e üçü çarparsam, üç x'i çarparsam eksi on iki, bir tane x, bir tane daha x kare. Eksi dört x ile artı beşi çarparsam şuradan devam edelim. yirmi tane x yapacaktır. Bitti. Şimdi geriye ne kaldı bakın. Bu bitti, bu bitti. Buradaki yedi kaldı. Şimdi yediyi ne yapıyorum? üç x ile ve beş x ile beş ile çarpacağım. üç kere yedi yirmi bir x. beş kere yedi otuz beş. Bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Şimdi altı x küp. X küplü başka ifade var mı? Yok. O halde yazıyorum. X kareli. Bir tane var, bir tane daha var. Başka var mı? Yok. on x kareden eksi on iki x kare çıkarsa eksi iki x kare kalacaktır. Şimdi eksi yirmi x artı yirmi bir x toplarsak ne yapacaktır? Artı x. E bir de sabit sayım var. Artı otuz beş. İşlemimiz bu kadar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Çarpımı yapılırsa diyor x üzeri dörtlü terimin katsayısı kaç olur diyor. Yani bakın dört tane terim var. Bunun da üç tane terimi var. dört tane terimli üç tane terimi tek tek çarpmanız lazım. Şimdi üç x küpten başlıyorum. Bununla çarptığım zaman üç tane iki tane x üzeri beş gelecek bakın. Demek ki buradan bir x üzeri dört gelmiyor. Bakın üç x küple eksi beş x'i çarparsam ne gelecektir bakın? Eksi on beş x üzeri dört gelecektir. Bir tane buldum. Bununla biri çarparsam x küp gitti. Şimdi eksi dört x kareye geldim. Şimdi ne yapacağım? Bununla çarpacağım tek tek bu elemanları. Eksi dört x kare ile iki x kareyi çarparsam ne yapacaktır? sekiz tane eksi sekiz tane x üzeri dört yapacaktır. Şimdi x kare ile x'i çarparsam x küp. X kare ile biri çarparsam x kare. Şimdi buna geldim. X ile iki x, x kareyi çarparsam x küp. Bununla bunu çarparsam x kare gelecek. Bakın artık bununla çarpmama gerek bile yok. Çünkü burada x üzeri dörtlü terim yok. Dolayısıyla e, kaç tane var? iki tane topladığım zaman ne yapacaktır? Eksi yirmi üç x üzeri dört. Yani katsayım kaçmış bakın? Eksi yirmi üç olacakmış.
Olduğuna göre px kaçtır diyor. Şimdi iki tane polinomun çarpımı neymiş? Buradaki ifadeye eşitmiş. Daha doğrusu polinomla x kare eksi ikiye çarptığım zaman bunu elde ediyorum. Benden ne istiyor? Polinom nedir diye soruyor. Şimdi e, biraz önce biz çarpmaya, toplama, çıkartma bunları yaptık. Burada da ne yapmamız lazım? Bölme yapmamız lazım. Bakın her iki tarafı x kare eksi ikiye bölersem ne yapabilirim? Px polinomunu bulabilirim. Demek ki bunu buna böleceğim. Peki nasıl böleceğim? Şimdi burada herhangi bir ortak bir ifade yok ki. Hani ben çarpanlarını ayırmayı deneyip de birbirini sadeleştirme yoluna baksam böyle bir durum da yok. Hemen ne yapıyorum? Bakın x küp artı üç x kare eksi iki x eksi altıyı yazıyorum ve normal bölme işlemini yapıyorum bakın. Normal bildiğiniz bölme yapacağız. Bölmeye nereden başlıyorduk? En baştan başlıyorum bakın. X küp. X küpün içerisinde x kare ifade var mı? Var bakın. Kaçla çarparsam x kare ile x'i çarparsam x küp elde eder miyim? Evet elde ederim. Ama şimdi bunu bununla çarpmayacağım. Bir de yanında ne var? iki var. Bununla da çarpmam lazım. Sadece bununla çarpmam yeterli değil. X'le ikiyi çarparsam eksi iki x. Ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. Bundan bunu çıkartıyorduk. Çıkartmak demek bakın işaretlerini ters çevirmek demektir. E, işaretlerini ters çevirdiğim zaman bunlar gitti. üç x kare şimdi artı iki x kaldı. Yukarıdaki diğerlerini ne yapıyorum? Bakın aşağıya indiriyorum. üç x kareye yazmamışız. Aşağıya indiriyorum. Bakın bunlar birbirini götürdü. Götürmeseydi toplanacaksa toplayacaksın, çıkarılacaksa çıkaracaksın. Hangi işlem yapman isteniyorsa onu yerine getirmen lazım. üç x kare var. üç x kareye ulaşabilmek için ne yapmam lazım? Benim x kareyi üç ile çarpmam lazım. üç tane x kare. üç çarpı eksi iki eksi altı. Ne yapıyorum şimdi? Buradan bunu çıkartmam lazım. Çıkartma yapmak demek işaretlerini ters çevirmek demek. Bunlar birbirini götürdü. Artı altı ile de eksi altı birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? Bakın sıfır kaldı. Eğer e, x kareden daha düşük mesela x'li bir ifade kalmış olsaydı bu x'li ifade buradaki kalan olacaktı. Aslında bu ifade bu ifadeye ne yapıyormuş? Tam olarak bölünüyormuş. Bunu buna böldüğüm zaman bakın px ne çıktı? X artı üç çıktı. Bitti. E, polinomlarda bölme ile ilgili hemen isterseniz bir tane daha örnek yapalım. Bakın bunu diyor x artı ikiye böldüğümüzde bölüm ile kalanı toplamı kaçtır? Hemen px'i yaz.
Bölü. Kim? X artı iki. iki x küp. iki x küpe ulaşabilmek için bir kere burada x varsa x kare ile çarpmam lazım. E başında da iki var. Yani bununla bunu çarptığım zaman buradaki sayıyı bulmam gerekli. Çarptım. iki x küpü buldum. Şimdi bu sadece bunu çarpmıyordum. iki ile bunu çarptığım zaman da artı dört x kare yaptım. Şimdi bundan bunu çıkartacağım. Çıkartmak demek işaretlerini ters çevirmek demek. Bunlar birbirini götürdü bakın. Eksi dört x kare. Kalanları yazıyorum. Yukarıda kim kaldı? Eksi üç x. Bir de yanında kim var? Artı bir var. Şimdi en büyük olanı genelde en başa yazarsanız işleminiz çok daha kolay olur. Çünkü diğer türlü yanlış yapma ihtimaliniz var. Eksi dört x kare. Şimdi dört x kareye ulaşabilmek için benim burayı neyle çarpmam lazım? Eksi dört x ile çarpmam lazım. Bakın çarpıyorum. Eksi dört x kare. Artı ile eksi dördü çarptım. Eksi sekiz x. Şimdi çıkartma işlemi yapıyorum. Çıkartma işlemi yapmak demek işareti değiştirmek demek. Bunlar birbirini götürdü. sekiz x'ten üç x çıkarsa beş x artı bir. beş x'e ulaşabilmek için ne yapmam lazım? Bakın devam ediyor bölme. Bölme işlemine e, artı beş yazarak devam ediyorum. beş ile x'i çarptım beş x. iki kere beş artı on. Ne yapıyorum? Çıkartıyorum. İşaretler değişti. beş x'ler gitti. Eksi on artı bir daha ne kaldı? Bakın. Eksi dokuz kaldı. Bölüm. Bakın burada bölünebilme kurallarını da çok iyi bilmek lazım. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bölüm burası. Kalan da burası bakın. Her ikisinin toplamını soruyor. O da ne yapacaktır? iki x kare eksi dört x eksi dört yapacaktır. Diğer sorumuza baktığımızda polinomunun çarpanlarından biri x eksi iki olduğuna göre diğeri kaçtır diyor. Aslında bakın yine aynı şekilde aynı soru. Yani x küp eksi x kare artı x eksi altıyı x eksi ikiye böl diyor bana. Hemen bölelim. X küp x kare ile çarpıyorum. Eksi iki x kare. Çıkartıyorum derken işaretler değişiyor. Artı iki x kare eksi iki x kare ne yapacaktır? Artı x kare. Artı x var. Bir de neyim var? Eksi altı var. X kareye ulaşabilmek için artı x ile çarpıyorum. Eksi iki x. İşaretler değiştirdik. Gitti. üç x. Eksi altı. Artı üç ile çarpıyorum. üç kere x. üç x.
Eksi altı. İşaretler değiştirdi. Ne kaldı? sıfır. Demek ki diğeri kaçmış? X kare artı x artı üçmüş. Yani x küp eksi x kare artı x eksi altıyı bulabilmek için ben ne yapıyorum? X eksi iki ile x kare artı x artı üçü çarpıyorum. Bakın kalan ne çünkü? sıfır. Diğer çarpanımız da neymiş bakın? X kare artı x artı üçmüş. Polinomlarla ilgili ilk videomun sonuna geldim. Daha sonraki videomda polinomlarla ilgili farklı şekillerde sorulmuş sorularla karşınızda olacağım. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.